Evet, şu an ufak bir fiber tekneyle
Balık teknesi.
kaptanımız Volkan gene. Balıkçı teknesi diyorlar ama arkada 40'lık Honda var. Type R motordan bozma.
Baksana GPS, GPS hepsi var ya.
Tabii GPS, MPS. Balıkları kovalıyoruz şimdi. VD40 orada. <laughs>
Ama göstergelerin hiçbir çalışmıyor bak.
Evet. Kadranlar göstermiyor. Hesapta 80 mi yapıyormuş? Yok, 60 mı? Oha. Evet, inceden bir bastık. Oh oh. Darbeli darbeli gidiyor. Darbeli matkap. Kaptan. Yapıştır kaptan. <laughs> Kaptan tornistan yap, tornistan. <laughs> Önümüz gözükmüyor, bana bak. Bu da önünü kaldırıyor. Bunlar da huy demek ki, hep ön kalkık. <laughs> Oh, Honda'ya bak. Bu biraz eski bir motor ama gene iki zamanlı olmasın bu?
Doğru.
4 mü? İyi var ya. Baksana motora ya. Çapa bile var, bir atıyorsun bir daha oradasın. <laughs>
Deniz var her taraf var.
Şöyle bir çekelim denize. Yeni yeni evler. Kaptan kıyıya çok yaklaşma, gene salçalı insanlar dolanıyor burada. <laughs> Oh ne güzel be. <laughs> Evet. Oo, devir saati çalışıyormuş be. En tasarruflu böyle diyor bizim kaptan. <laughs>
Çek çek.
Sahil şeridi insanlar cıvıl cıvıl.
Bu da inşaat.
He? Yapıştırsana şöyle bir dip gaz. Bakalım.
Bir gezelim dedim biliyor musun? Sonra dönüşte kapıştıracağım.
Öyle mi?
Sana şuraları göstereyim. Bak burası şu taraflar falan. Şey. Burası dedemin yeriymiş. Burası satmış. Şurayı. Komple.
Oh maşallah. Şu karşımızdaki evlere tanesine 1 trilyon istiyorlarmış galiba.
Az bir trilyon az onlar.
He?
Bir trilyon az.
Az değil mi? 1 trilyona bulursak hemen alalım. <laughs> Oğlum orada da sahil yok be.
Evet, kaptan inceden dolduruyor. Oh oh kaptan. Fena gidiyorsun. Kırklık mırklık ama gene bu da iyi gidiyor ha. Daha yarım gazla gidiyoruz. Evet, martılar. Abi kendi dalgamızı kendimiz yaratıyoruz o derece yani. <laughs> Baş devi de tam ideal devi. Oh maşallah.